Şimdi implantı bizim uygulayacağımız yer özellikle dişsiz bölgelerdeki çene kemiği. Dolayısıyla çene kemiğinin uygunluğu bizim için çok önemli. Çene kemiğine uygulanacak olan implantın belli bir çapı olduğu için biz çene kemiğinde belli bir genişlik ve belli bir derinlik istiyoruz. Bunu da ölçebildiğimiz çeşitli metotlar var. İşte panoramik filmler alabiliyoruz bunun için ya da bazı durumlarda tomografi ihtiyacı da doğabiliyor. Eğer çene kemiğimiz implant yapmaya elverişli değilse yine karşımıza iki seçenek çıkıyor. Birincisi köprü kron tedavi yöntemine yönlenmek ya da protez yöntemine yönlenmek. İkincisi ise bu çene kemiğini güçlendirmek için ne yapılabileceği konusundaki cerrahi yaklaşımlar. Bazı durumlarda özellikle üst çenede sinüs boşluğu dediğimiz boşluklar çok fazla sarkık olduğu durumlarda sinüsle ağız içi boşluğu arasında kalan kemik çok incelebiliyor. Bu tarz durumlarda sinüs lifting dediğimiz tedavi uygulanıyor. Yani sinüsün, sinüs boşluğunun yukarıya doğru taşınması. Halk arasında duymuşsunuzdur, kemik tozları uygulanması ya da greft uygulanması olarak da geçebilir. Alt çenede eğer yine kemikte incelik varsa ve orada yeterli bir doku bulunmuyorsa yine bu bölgeleri greftlerle güçlendirmek mümkün. Ancak implant durumlarında öncesinde çeneyi güçlendirdiğimiz için mutlaka ekstra bir altı sekiz aylık bekleme süreci implant öncesinde olacaktır. İmplant uyguladıktan sonra da bir üç aylık bekleme sürecini öngörürsek sağlıklı bir şekilde güçsüz bir çenenin güçlü bir çeneye getirilmesi ve içine implant yerleştirilmesi yaklaşık dokuz ayı bulacaktır. Bunu eğer göze alabiliyorsanız ve durumlar buna elverişliyse mutlaka çene kemiğinin güçlendirilerek implant tedavisine yönlendirilmesi istiyoruz.